Merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Sims dört devam ediyoruz. En son Aleyna hamileydi bak, biraz da yani dün, yani dün müydü neyi? Diğer gün herhalde çocuğumuz olmuştu. Haberini almıştık. Ee, biraz kilo almış ama belli olması için yapmışlar herhalde onu. Erkenden kilo alamaz çünkü. Bozuk makarna mı? He, bozulacak demiş. Ee, o zaman şöyle bir şey yapalım. Kimin açtığı kötü? Ee, sen bunu sen bunu ye. Hadi bakayım. Ee, bakalım bugün ne yapacağız, herhalde hiçbir şey bilmiyorum ya. Sen bir temizle. Ondan sonra da kullan. Başka ne yapabiliriz? Bir duş al. Sen hiç yıkamıyorsun ya. Başka ne yapabiliriz? Ondan sonra sen de bir duş al. Şimdi sen rahatsız, uykusu varmış. Sen de yat. Bugün böyle olacak. Bugün böyle geçireceğiz. Bakalım ne yapacağız. Çocuğa bir de oda yapmamız lazım. Oda nasıl yapacağız bilmiyorum. üç bin liramız var. Ee, şöyle bir şey yapalım diyorum. Şuraya bir iptal edelim diyorum. Nasıl fikir? Hemen yapalım şimdiden. Mecbur abi, başka yerimiz yok çünkü. Ee, oda dikeceğiz. Bir oda açalım böyle. Kuş bakışı nasıl bakacağım lan? <laughs> Hiç bilmiyorum ya. Şöyle bir oda açacağım da. Arazi sınır dışında olması lazım. O zaman böyle duvar dikeceğiz. Yanlış. Yanlış ya. Üf. Aslında aa dur. Burayı dikemeyiz. O zaman şurayı yapalım. Dur, o zaman şöyle bir şey yapacağız. E S C iptal diyelim. Şunları biz satalım abi. Mecbur satacağız. Zaten bunlar beleşti. Çocuğumun odasına feda olsun. Başka yere de koyabilirdik ama satacağım ya. Ne varsa ne yoksa satayım.
Sonra başka bir şeyler koyarız. Hem paramız olmuş olur. Ee, siz nasılsınız? İyi misiniz? Yine aboneler düşüyor. Yapacak bir şey yok. Ben yine video atacağım. Vazgeçmeyeceğim. En sonunda büyük bir aile olacağız zaten. Şöyle. Tamam. Şöyle bir oda dikelim. Hey maşallah. Duvar sallandı. Çocuk odası o kadar büyük olsun mu? Ha, şöyle bir şey yapacağız. Yani şu çizgi. Şöyle bir şey yaparsak kötü. Şöyle bir şey yaparsak iyi. Şimdi bayağı para gitti bu arada. Ee, şimdi ne yapabiliriz? Odaya cam alacağım. Nasıl bir cam alalım? Bizimkiler nasıl? Yeşil. Bunun yeşil hali. Böyle bir şey. Bir beyaz olsak almıyor mu? Beyaz alacağım hemen. Niye beyaz almayayım ki? Yani. Çocuğumun odası ayrı olsun. Şimdi tam buraya koyarsak güzel olur. Bir de şuraya koyarsak. Aslında tek oraya koysak da olur ha. Dur. E S C iptal diyelim. Lan. Sonra biz yerini değiştiririz onun. Duvar kağıdı. Bizim dış duvarın şeklini görmek istiyorum. Rengini yani. Ee, e, hemen şöyle bir aşağı indirelim. Hem çocuk da yetişebilsin. Hop. Şöyle bir yer yaptık. Ee, duvar kağıdı. Bizim duvar kağıdı şöyle bir çıkartma gibi bir şeydi. Ve yan çizgili bir şey. Öyle değil mi? Yan çizgili yeşil bir şey.
Hmm, bulamayacağız herhalde. Biz başka bir şey yaparız. Bunun bakalım bulabilecek miyiz? Her yeri yapıyorum. Bir de şu kamerayı kullanmayı öğrensem. Hı. Oh be. Bu evin çatısı ne olacak? Eyvah eyvah. Ufaktan bir çatı ekleyelim. Şöyle. R. Aa, çevirmiyor. Niye çevirmiyor? Böyle olmaz ki ama. Böyle de olmaz. Tamam. Rengi nasıl olsun? Rengi Rengini belirlemedik mi lan? Neyse, rengi böyle olsun. Ek oda olduğu belli olacak zaten, mecbur. Dizayn edilmiş odalar. Biz direkt eşyalara bir bakalım. Şöyle bir alta indireyim. Şimdi çocuğun yatağını, yani aa, kapıyı koymayı unuttuk. Çocuğa kapı yapmadık. Çocuk giremeyecek. Şöyle ucuzundan bir tane koyayım ya. Aa, bir şey diyeceğim. Şu odada cam varmış. Ah, yapacağım ya. Yapacağım işi.
elli liraya sattık. Şurayı da satalım. Tamam. Şunu şöyle koyalım. Tamam. Hemen bir yatak. Bir de beşik alacağız değil mi bu odaya? Evin boyasını değiştireceğiz daha. Çok zor. Kamerayı kullanmak çok zor. Kuş bakışı baksam halledeceğiz de. O, en ucuzundan bir tane alacağım. Şundan. Bunu hatırlayan var mı? Tekrardan merhaba. <laughs> Ya kullan artık doğru düzgün. Heh. Oh be. Şuraya şuraya mı koysak? Vallahi hiç bilmiyorum ya. Şöyle koyalım. Camın yanına. Başka ne yapalım oraya? Hmm. Bir de çalışma masası yapacağım da çalışma masasını en son yapacağım. Bir de beşik ekleyelim, tamamdır. Ee, konfor. Çocuklar. Çocuklar için bakalım. Yatak. Heh. Beşik. Başka ne alabiliriz? Harika diğer komedisi. Giysi dolabı. Ee, başka ne yapabiliriz? Bakalım başka bir şeyler alalım. Kız mı doğacak erkek mi bilmiyorum ki. Oyuncak almak da şu an erke-, yani erken. Hmm, şöyle şu an böyle bırakalım. Ee, ev içi boyama falan yapalım. Şu anlık. Çıkartmalı mı olsun bence normal ya. Böyle ah, bak şu. Şu abi ne kadar tatlı bak. Erkeksi değil ama yani kız bekliyoruz gerisi çocuğa. Kandırırız bir şekilde. <laughs> Eğer erkek olursa. Yani ileride değiştiririz zaten. Evi taşıyacağım ben bu arada. Ben bu evi sevmedim. Çünkü çok küçük. Ama kalınıyor. Bak buralardan üç lira alıyor. Diğer taraflardan parayı fazla para alıyor. Bir de orayı dış cephe olarak gösteriyor ya.
Ya şu kamerayı bana kullanmayı öğretin ya. Gerçekten. Tamam. Ee, bir de yer kaldı. Şöyle zemin. Hmm. Şu iyi bence. üç yüz kırk lira gitti. Aslında bir oda yaptık. Fazla da para gitmedi ha. Hatta bir cam da ekleyebilirim yani. Hmm. Ama yapmayacağım. Evde fazla cam olmasını istemiyorum. Ama bu oda yapılır. Yapsak mı? O kadar odaya çocuk üşür ya. Tekli yapmak istiyorum abicim. Tek bir tane ha. Şöyle yerleştirelim. Havasız bir oda olmasını istemiyorum. Ondan sonra ne yap-, başka ne yapalım? Başka bir şey yapmaya gerek yok. Bu kadar. Evet. Çocuk odası, o, <laughs> çocuk odası ne ya? Çocuk odası yaptık. Şunu evi bir düzenleyelim. Hı. Devam ki. Hepiniz bir yatın, bir yemek yiyin sonra. Aç. Ana, dolapta bir şey yok. Aleyna sıkışmış. Bu arada Aleyna'yı işten çıkaralım. İşten çık. Çünkü çocuk var. Hadi hadi. Sen git lavaboya. Ondan sonra güzel bir yemek yaparsın. Yok yapmazsın. Sen aç oradan bir şeyler ye. Yok mu bir şey? O zaman sana zahmet bir şeyler pişir be. Bak bunu bilmiyorduk. Hadi hadi yaparsın. İki dakikada yaparsın. Bekle biraz. Tamam neyse. Ondan sonra şunu temizle. Şunu da temizle. Şunu da temizle. Hayır sen değil, sen değil.
Ha, kıza iş yaptırıyoruz. Güzel güzel. Şu anlık ailemiz iyi gidiyor. Bir de Aleyna şu an çok stresli. Sen de bir uyu lan. Hadi bakayım. Sabah ola hayrola. Çocuk da olsun, bir de gezmeye gidelim. Piknik yapmaya gidelim. Sen bir lavaboya git. Ondan sonra bir de yemek ye. Bir porsiyon al. Ondan sonra da bir de Kanal yüzde komedi. Ya da komedi değil. Kanal yüzde yemek kanalı. Başka ne vardı? Başka bir şey yok. Aleyna'ya bakalım şimdiden. Aleyna şu an tuvaleti var. Şöyle bir hızlandıralım. Ondan sonra bir de yemek yesin. Ondan sonra da mevcut kanalı izle. Güzel güzel. Şu an güzel gidiyoruz. Ee, Aleyna'nın sürekli tuvaleti gelecek. Ve hep, hep böyle olacak. Çünkü hamilelik döneminden geçiyor. Nasıl yapacağız hiç bilmiyoruz ya. Kirlenmiş mi? Aa, tamir ediyor. Aferin ha. Bak şu an mutlular. Git biraz daha Aleyna'yı sevindir bakalım. Aferin lan. <laughs> Bakalım romantizm. Gül verip ellerini öp. Bebeğin doğum vaktini soralım. Ne oluyor? <laughs> Aile var burada çocuklar. Seni gidi seni. Na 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 na.
Buraya ana. Ay ben orayı kaz demedim ki. Tekrardan geldim. Birazdan da zaten video kesilir. Videodan da şey yapalım. Aa lan. Odaya baskın attılar arkadaşlar. <laughs> Ama çocuk odası çok güzel geldi gözüme ya. Daha böyle ilgi çekici geldi. Size de öyle değil mi? Şöyle bir şey yapalım mı? Aa, tuvalete geliyor. Acayip tuvalete geliyor Aleyna'nın. Aleyna sen acil tuvalete git. Ve sen çok yemek ye. Aç. Bir porsiyon al. Bunu ne yapalım? Fosil çıkar. Bir de bol bol bir şeyler içsin. Atıştırmalık al. Portakal suyu. Portakal suyu da az. Çünkü yararlı ona. Kuru fasulye yediriyor. Sürekli tuvalete gelecek tabii ki. <laughs> Yasin'e bakalım, Yasin'in durumuna. Yiyeceğin kötü. Git lan duş al. Video kesilmiş. Ben biliyordum böyle olacağını. Hep böyle oluyor zaten. Hadi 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 hadi. Aleyna'nın şunun durumuna bakalım. Aleyna atıştırmalık al. Süt iç. Git bakalım süt iç biraz. Süt içmesi iyi. Ondan sonra bir de gelsin uyusun. Ama şöyle bir şey yapalım. İlk tuvalete gidelim. Ondan sonra uyusun. Of, Aleyna'yla çok uğraşacağım. Ana işe gitmemiş. Lan işe git. İşe git işe. Kalk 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 koş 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 koş. Aa, gece bire kadar işteyiz. Ceza. Bari arkadaşlarınla sosyalleş. Karnı acıkmış. Orada bir şeyler yiyemez misin? Heh. Normal çalış. Helal. Eve geldin, gel biraz bari yat. Uyu yani. Çabuk böyle bir zaman geçirelim. Uyusun, ondan sonra yemek yesin.
Bir porsiyon al. Ondan sonra ne yapsın? Hmm, tuvalete gitsin. Aleyna tuvaleti gelmiş. Aleyna dakikada bir tuvaletin geliyor ama. Çabuk. Çabuk bir de git. Dolaptan biraz atıştırmalık yap. Yani süt al. Ondan sonra aç. Bir de bir porsiyon al. Halen çocuk sevincinde. Üzgün. Ha yani. Oo lan. Lan ne oluyor? Tuvalet. <laughs> Aleyna. Lan Aleyna. Tamir et. Çabuk koş. Simi mutlu yapan şey nedir? kırk sekiz saat boyunca iyi duygularına sahip olan bir sim sahip ol. Vay be. Lan her yer bozuluyor. Koş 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 koş. Ben başlayacağım yemeğine, her yeri su bastı. Çabuk. Eve fatura niye çok geliyor zaten. Aleyna Allah aşkına sen de şurayı bir paspaslasana. Ya abi ya niye böyle oldu anlamadım. yetmiş liraya sattık. At gitsin. Tamir et. Paspasla. Üf, ne işten çıktık ya. Yok kitabı satmayalım. Kitap iyi. Evi su bastı ya. Şimdi Aleyna sen gel bunu fasulyeyi ye. Bakalım durumlar nasıl. Bak çok tuvaletin geliyor. Yapacak bir şey yok. Sonra gel biraz uyu. Belki ıvır zıvır buluruz. At gitsin o zaman ya. Şunu hemen satalım.
Ha, elimizde artık bu çıkıyor. Bug'a girdi. Bir şey olmaz. İşe gitsin diyeceğim de işe gitmedi. Sen bir o zaman şeye git. Duş al. Bu video böyle olsun. Böyle bir gün geçirmelik olsun. Zaten çocuğun odasını yaptık. Diğer videoda çocuk mu geliyor? Gelsin mi çocuk? Çocuk gelirse çok iyi. Envantere koy. Envantere koy, onu satalım. Satamıyoruz. Diğer bölümde satarız. Biraz böyle biraz şey yapalım. Takılalım, belki çocuktan bir haber gelir. Ana, Aleyna çalışmıyor ki. İşi kaçırıyormuş lan. İşten çık demiştik biz. Çabuk. Bana ne oğlum, biz çalışmayacağız. Baş bulaşıkçı. Yok, çocuğa zarar falan gelir. Olmaz. Bu videoda böyle olacak. Diğer videoda görüşürüz. İyi günler.